Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir canlı saldırılar bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer köy binası dokuz hesabındayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ordum bu şekilde bir kraliçe yürüyüşü yapacağım. Bu güncelleme gelmeden doymak istiyorum bu kraliçe yürüyüşüne. Hem de daha iyi üç yıldız alabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar bu saldırı yöntemiyle. Bu yüzden yine bugün de aynı saldırı şekliyle sizlere bir canlı saldırı yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum arkadaşlar. Daha öncesinde bu bölümü çekmeyi denedim bu hesabımla. Ancak pek başarılı olamadığı için onu yayınlayamadım. Konuşunca arkadaşlar bayağı bir konsantrasyonum bozuluyor ve bundan dolayı başarısız oluyorum. Pek fazla konuşamazsam kusura bakmayın, yani bunun sebebi bu. E, konsantrasyon bozulmaması açısından. Çünkü bayağı takip etmeniz gereken bir saldırı ve en ufak şeyde dikkatiniz bozulabiliyor. O yüzden dediğim gibi bazı yerlerde fazla susarsam kusura bakmayın. Öncelikle ben şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi kraliçemi yürüteceğim şu kısımdan. Şuradan da bir iki büyücüyle buraları temizlemeyi düşünüyorum. Aslında biraz kararsız kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda aslında bir sürü çift dev bombalık yer var. Ancak zaten köyün her tarafında bu mevcut arkadaşlar. Baya yani anti üç yıldız dediğimiz bir düzen olduğu için mecburen bu şekilde saldırmam gerekiyor. Yani başka bir şansım pek de yok arkadaşlar. Her türlü riskli bir saldırı. Ancak dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum ve güzel bir video çıkar ortaya. Dilerseniz hemen saldır deyip saldıralım. Ordum zaten bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen saldıra tıklıyorum. İnşallah bir problem yaşamadan kazanırız arkadaşlar. Öncelikle ben şuradan bir okçu, bir büyücü, bir tane daha büyücü bırakmak istiyorum. Bunlar bir, bir yandan temizlik yapsın. Ve hemen kraliçemi bırakıp biraz temizlik yapmasını bekleyeyim. Ardından dört tane şifacı takıyorum arkadaşlar. Aynen. Şu anda umarım kraliçem de istediğim yere doğru ilerler ve sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Oradaki kraliçeyi de almamız gayet önemli bizim açımızdan. E, çünkü kraliçe yoksa bize domuzlar bıraktığımızda sıkıntı yaşatabilir. Hadi şuraya bir öfke. Aynen, tamam. Sakın o tarafa dönme kraliçe. Sakın ha, sakın ha. Sakın ha kraliçe ya. Arkadaşlar umarım geri döner. Orayı temizlemem inşallah bir işe yarar. Çünkü orayı gitmemesi... Evet, şu anda bildiğim burada bir sürü birim varken arkadaşlar gitti o tarafa. Bu biraz problem yaşatabilir ancak e, umarım işe yarayabilir. Yani belki bu taraftan saldırmamız daha kötü olabilirdi. İnşallah dediğim gibi faydalı olur o tarafa doğru gitmesi. Ben yavaştan bir yandan şuradan da bırakayım. Bir yandan golemlerimi de salıyorum arkadaşlar. Ve büyücüleri de arkasına takıyorum.
Biraz orayı temizlesinler. Daha sonrasında kralımı da yollayacağım. Şuraya duvar yıkıcı atalım. üç tane. İnşallah o duvarı rahatça kırarız. Aynen. Şimdi kralımı da yolladım. Şuraya bir atlama büyüsü atmak istiyorum ben arkadaşlar. Şuraya da bir tane zehir büyüsü atabiliriz. Orada bir tane daha bombayı patlattık. Şuraya zehir büyüsünü pek bir işe yaramayacak ancak yine de yolladım. Şurada okçu bıraktım arkadaşlar. Bakalım ne olacak şimdi. Kral alabilirsek çok güzel olur. Orada bir tane dev bombayı da patlattık ancak. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Orada hala şu lav tazı yıkamadık. Kralın yeteneğini kullanıyorum hemen. Orayı temizledik. Bir yandan ben domuzlarımı da salmaya başladım arkadaşlar. Çok fazla geç kaldık gibime geldi benim. Şuraya hemen bir tane zehir büyüsü yolladım. Şuraya da bir şifa büyüsü arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aynen. Şu anda iyi gidiyor gibi ancak dediğim gibi bir çift, çift bombaya denk gelirsek bütün her şey biter arkadaşlar. Bu saldırının da olayı bu yani. Çift bombaya gel, denk geldiğiniz anda bitiyor arkadaşlar. Şuraya yine bir şifa büyüsü. Orada bir de bomba. Hadi ya hadi. Arkadaşlar şu anda ee, nasıl desem ipin ucunun üstünde gibiyiz. De üç yıldız alabilir miyiz? İnşallah zamandan sıkıntı yaratmaz. Kraliçenin yeteneğini de kullandım. üç tane domuzumuz kaldı gördüğünüz gibi. Şu anda bayağı bir riskli arkadaşlar. Ya iki e, yıldız alacağız ya üç yıldız. E, İnşallah zamanımız yeter. iki yıldızımız garanti gibi ancak üç yıldız biraz zor gözüküyor arkadaşlar. Domuzları bırakmakta biraz geciktiğimi düşünüyorum. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşadık. Bakalım otuz saniye kaldı. Kraliçem duvara takıldı arkadaşlar. Olmaz. doksanlarda kalacağız maalesef. Baya üzücü bir olay oldu. Hmm. Olmadı bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Keşke bir iki tane büyücü bıraksaydım geriye ancak fazla da büyücü alamadığım için kraliçem gördüğünüz gibi duvara maalesef takılıp kaldı. yüzde doksan dört yok olmadı arkadaşlar. yüzde doksan altıda kaldı. Hatta yedide kaldık. Bu kadar da şanssızlık arkadaşlar olmaz. Bir de videoda e, gerçekten üzücü oldu bu. Gördüğünüz gibi yüzde doksan yedide çift yıldızla kaldık. Yani iki yıldız aldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, hemen ben ikinci saldırı için hazırlanayım. Muhtemelen daha sonrasında başka bir vakitte yaparım ancak siz hemen bir saniye sonra e, göreceksiniz bunu. E, bir sonraki saldırımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci saldırıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse tam bir gün geçti ilk saldırımızın ardından. dokuza saldıracağım. Gördüğünüz gibi burası tek yıldızla kalmış arkadaşlar. Yine aynı şekilde kraliçe yürüyüşü yapmayı planlıyorum ben. Yalnız bu köydeki sıkıntı şu arkadaşlar. Kral ve kraliçesi çok ayrık koymuş gördüğünüz gibi. Çifte boy, çifte bomba yeri çıkması çok olası değil zaten. Bilindik bir düzen bu arkadaşlar. Biraz değiş, değişiklik yapılmış gibi duruyor.
Bu yüzden dolayı e, yine ben üstten kraliçemle girmeyi planlıyorum. Daha sonrasında bakalım nasıl ilerleyecek savaş. Dilerseniz hemen saldır diyeceğim arkadaşlar. Ordum dediğim gibi yine aynı şekilde e, kraliçe yürüyüşü için yapılmış bir ordu. Saldıra tıklıyorum. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şekilde bu köyden de ayrılırız. Öncelikle ben şu tabii ki sağa sola birer tane birim bırakacağım. Ok, okçu vesaire. Ki oralarda sıkıntı yaşamayalım. Daha sonrasında nasıl yapsak şuraya bir büyücü bırakayım aslında. Bir tane şuraya. Ve şuradan kraliçemi yollayabilirim. Şurayı da temizlemek istiyorum bir yandan ancak biraz zor gözüküyor. Kraliçem sola gitmesi daha iyi olur benim açımdan arkadaşlar. Çünkü e, o taraf aynen. İnşallah o tarafa doğru devam eder de. Aa, o kraliçen e, bu arada arkadaşlar fail yaşadım baya ben. E, şifacıları yollamayı unuttum arkadaşlar videoya dalıp. Baya bir kötü oldu bu. Allah'tan son anda fark ettim arkadaşlar bunu. Valla nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Baya bir kötüydü. Az daha yani savaş fail oluyordu arkadaşlar. Son anda fark ettim. Oo, baya ucuz yırttık arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Baya bir sıkıntı yaşayabilirdik ki ee, bu da savaşın fail olması anlamına gelirdi arkadaşlar. Ben şuraya bir tane zehir attım. Şu merkeze bir tane öfke mi atsak, kraliçeyi mi beklesem? Aslında şu merkeze bir tane öfke atıp şu atlama büyüsünü de şuraya doğru atabiliriz. Kraliçe orada duvara takıldı. Bakalım nasıl olacak. Kralımın yeteneğini kullanacağım arkadaşlar. Orada bir tane şey bize sıkıntı yaşatıyor şu anda ancak. Bir yandan da domuzlarımı salmaya başladım. Bayağı arkadaşlar şu anda biraz şoktayım açıkçası. Ee, yani orada nasıl öyle bir hata yaptım? Kraliçe yürüyüşünde şifacıları bırakmayı unutmak nedir yani bu? Gerçekten çok fail olacaktı az daha. Eğer e, savaş tek yıldızda vesaire hiçbir şey alamayarak bitseydi ciddi anlamda moralim bozulabilirdi. E, ama şu anlık iyi gidiyor gibiyiz. Bakalım ne olacak. Şurada yine ben bir şifa büyüsü kullanacağım. Ve şuna ben bir zehir atayım da şu şey diyeceğim de çok yanlış attık. Şimdi o girecek onun içine. Aynen şu anlık iyi gidiyor gibiyiz. Çifte bombayı orada büyücülerim açtı. Şu anda ciddi anlamda arkadaşlar ilk o anda yaşadığımız şeyin şokundayım ben. Pek fazla konuşamadım fark ettiğiniz gibi. Ee, bakalım bu saldırı üç yıldıza doğru gidecek mi? Umarım sıkıntı yaşamadan buradan üç yıldız alırız da e, o baştaki fail'ımızı kapatmış oluruz. Ciddi anlamda şoktayım şu anda yani. Ee, bir baktım kraliçe ölüyor. Son anda yeteneğini basabildim. Konuşmaya dalınca e, bayağı e, şifacılar bırakmayı unuttum. Siz de gördünüz zaten. Bayağı dediğim gibi ucuz yırttık. Bakalım kırk beş saniyemiz kaldı.
Alacağız gibi ancak inşallah büyük bir sıkıntı yaşamayız. Bu köyden üç yıldızla ayrılırız. İlk saldırımız bildiğiniz gibi yüzde doksan yedide kalmıştı arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir sıkıntı yaşatmıştı o bize. Üzmüştü. Ancak bu saldırı üç yıldıza doğru gidiyor. Evet, aynen alacağız buradan üç yıldızımızı arkadaşlar. Kraliçemizin yaşaması tabii ki çok büyük bir şans. O ölse zaten savaş bitiyor bildiğiniz gibi. Hele bir de en başta öl- ölecekti. Tamamen bitecekti savaş. Aynen, büyük bir fail'la başlasak da güzel bir şekilde kapattık arkadaşlar videoyu. Daha doğrusu savaşı. Ee, bu şekilde buradan iki yıldız kazandırdık klanımıza. Evet arkadaşlar, bu bölümde, bu bölümlük de bu kadar olsun. Lütfen serinin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca görüşünüz vesaire varsa kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.